Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Arapça seven kardeşlerim, isimlerde müzekkerlik ve müenneslik konusuna geldik. Önemli bir konu. Dikkatle dinleyip bellemenizi tavsiye ederiz. Efendim, Arapçada, Türkçe'de olmayan bir şey var. İşte isimlerde, fiillerde de müzekker ve müennesleri var. Türkçe'de böyle bir şey yok. Tabii sıfatlarda da, başka yerlerde de, her yerde Arapçada erkek ve dişi diye kelimeleri ayrılır. Bunun kurallarını şimdi öğrenmeye çalışalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, müzekker. Müzekker yani eril demek. Eril. İlla erkek olması gerekmiyor. Eril demek. Gerçek erkek veya dil bilgisi bakımından erkek kabul edilen kelimelerdir. Yani gerçek, hakiki dişi erkek veya dil bilgisi bakımından erkek kabul edilen. Ne demek dil bilgisi bakımından erkek kabul edilen? Yani aslında erkeklik ve dişilikle alakası olmayan ama dil bilgisi bakımından erkek kabul edilen kelimelere biz ne diyoruz? Gerçek veya dil bilgisi bakımından erkek kabul edilen kelimelere müzekker diyoruz. Mesela Muhammed'ün erkek ismidir. Tamam, gerçek erkektir. Racülün adam, adam da gerçek erkektir. Ama tavilün bakın uzun, bu da müzekkerdir. Ama bu uzunun erkeklikle dişilikle bir alakası yok. Ama Araplar bunu erkek kabul ediyor arkadaşlar. Mesela altta et-tayru kuş. Erkek bunu erkek kabul ediyorlar bakın. Kuş ölüdür de erkek kabul ediyorlar. Peki meyyitün onu da erkek. Bunun müennesi de var. Meyyitetün derseniz kadın ölü demek. Kadın ölü. Meyyitün müzekkeri. Demek ki Arapçada bir gerçek erkek olanlar var. Bir de dil bilgisi bakımından erkek kabul edilen kelimeler var. Biz bunlara müzekker diyoruz. Mesela elbe bu kapı. Müzekker kabul edilmiş. Müzekkerlik müenneslikle bir alakası yok. Dil bilgisi bakımından böyle kabul edilmek zorunda kalmış. Mecbur. Eşyalar, eşya isimleri ya erkektir ya dişidir. Yani ya müzekkerdir ya müennestir. Onun için elbe bu burada bak müzekker kabul edilmiş dil bilgisi bakımından. Meftuhun açıktır. O da müzekker. O da müzekker.
Peki. Şimdi müennes kelimelere gelelim. Müennes kelime ise gerçek dişi olanlara olan veya dişilik özelliği olmadığı halde dil bilgisi bakımından dişi kabul edilen kelimelerdir. Ya gerçek dişi ya da dil bilgisi bakımından dişi kabul edilen kelimelere biz müennes kelimeler diyoruz. Peki müenneslik alametleri yani dişilik göstergeleri nelerdir? Müenneslik alametleri, dişilik göstergeleri nelerdir? Bir, dişilik T'si. Yani ta-i merbuta. Ta-i merbuta. Yani şu yuvarlak T gördüğünüz bir kelimenin sonunda varsa o müennes kabul edilir. Bakın bakaratün inek demek. Maidetün tamam ineğin inek dişi, tamam gerçek dişi. Şu da zaten T müennes olduğunu gösteriyor. Peki maidetün sofra. Sofranın erkeklik dişilikle bir alakası yok ama dil bilgisi bakımından Araplar bu kelimeyi müennes kabul etmişler. Sonuna müenneslik alameti ta'i marbuta dişilik t'si koymuşlar. İkinci dişilik alameti elifi maksure, kısa elif diyoruz. Ne demek kısa elif? Bak öncesi feta, feta artı demiş. Sonra bu şekilde y gelirse biz buna kısa elif, elifi maksure diyoruz. Elif-i maksurenin kelimenin asıl kök harflerinden olması şarttır. Müenneslik alamet olabilmesi için elif-i maksurenin kelimenin kök harflerinden olması, yani ilave harflerden olmaması şarttır. Mesela Selma, bakın şu y öncesi fetha. Dolayısıyla elif-i maksuredir. Bu müenneslik alametidir. Dolayısıyla bu kelime müennestir. Zaten Selma kadın ismi. Huble gebe demek. Kendi harfi değil, ilave harftir bunlar. Şu y kendi kök harfi değil, ilave harftir. Öncesi de fetha bakın. Elif-i maksuredir. Dolayısıyla müennes kelimedir bu. Atşe susuz demek. Susuz bayan demek bu. Nereden anlıyoruz? Şu y kök harfi değildir. İlave harftir. Öncesi de fethadır bakın. Yani elif-i maksure. Sonunda elif-i maksure var. Ve bu elif-i maksure dediğimiz şu y'nin adı elif-i maksuredir. Y gibi görünür ama aslında elif o. Elif-i maksure İlave harf ise müenneslik alametidir. O kelimede müennes kabul edilir. Menfen mesela, menfen. Menfen, menfe burada bu müenneslik alameti değildir şu. Niye? Çünkü fiilin kendi harfi nefe fiilinden geliyor. Sürgün yeri. Me've. Şu elif-i maksuredir ama bu fiilin kendi kök harfidir. Onun için müenneslik alameti değildir. Mustafa. Evet. Şu elif-i maksure efendim fiilin kök harfidir. Onun için müenneslik alameti değildir. Bu kelimelerdeki y kelimenin asıl harfi olduğundan müenneslik alameti değildir. Dolayısıyla her elif-i maksure müenneslik alameti değildir. Hangisi müenneslik alametidir? Kelimenin kök harflerinden o değilse, kelimenin kök harflerinden değilse, yani türediği fiilin kök harflerinden değilse ancak müenneslik alametidir. Peki üçüncü müenneslik alameti neymiş? Elif-i memdude. Elif-i memdude. Yani uzun elif. Şu şekilde. Kısa hemze öncesinde elif var. Met harfi elif var. Buna biz elif-i memdude diyoruz. Elif-i memdudenin kelimenin asıl kök harflerinden olmaması şarttır. Bu da müenneslik alameti olabilmesi için ilave harflerden olmalı. Kök harflerden olmaması gerekir. Mesela beydaü beyaz. Şu ilave harftir. Onun için müenneslik alametidir. Müennestir bu. Beydavet. Efendim beydavet. Evet, müenneslik alameti bu. Bu zaten müennes çoğul. Beyda beyaz demek. Burada beydaü efendim ikili şu şekilde geliyor. Beydaveni müennes çoğulları da şu şekilde geliyor. Beydavet beyazlar yani. Safraü bu müenneslik alametidir elif memdude çünkü kök harflerinden değildir. Bunun bakın ikili şu şekilde safraveni safravetün çoğul müennes çoğul da böyle. Yani sarılar demek. Peki deve ün ilaç. Bu buradaki elif-i memdude deve fiilinin kök harflerindendir. Onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu müenneslik alameti saymıyoruz. Şifaün de aynı. Elif-i memdude fiilin kök harfindendir şu.
Yani şu kırık hemze. Asıl harf olduğundan müenneslik alameti değildir diyor bakın. Buradaki elif-i memdudeler asıl harf olduğu için müenneslik alameti değildir. Bu özelliklerin olup olmamasına göre müennes isimler şu kısımlara ayrılır. Şimdi müenneslik alametleri neydi? Müennes isim gerçek dişi veya dil bilgisi bakımından dişi kabul edilen isimlere müennes diyoruz biz. Müenneslik alametlerin birincisi dişilik t'si ta-i marbuta, ikincisi elif-i maksure kısa elif, üçüncüsü de elif-i memdude uzun elifti alametleri. Ama bunların kök harfinden olmaması, ek harfi olması şartıyla, üçünde de kök harfinden olmaması, ek harfi olması şartı var. Müenneslik alameti olabilmesi için. Peki bu alametlere göre müennes isimler şu kısımlara ayrılır. Hakiki gerçek müennes. İşte Ayşe, Decacetün, tavuk, bintün, kız. Bunlar gerçek dişidir. Hakiki gerçek müennes isimler. İki, lafzi mecazi müennes. Bakın burada gerçek değil bu. Lafzi diyor. Lafzan yani açık şekilde mecaze, mecazi, mecazen müennes demek. Gerçek müennes değil. Bak gerçek müennes veya müzekker olmayan ama sonunda yukarıdaki dişilik alametlerinden biri bulunan kelimedir. Lafzi, mecazi müennes. Yani sonunda açıkça bir müenneslik alameti taşıyor. Mistaratün cetvel. Müzekker veya müennes özelliği yok ama sonunda müenneslik alamet taşıyor. Ona biz ne diyoruz? Lafzi mecazi müennes. Meidetün de aynı. Sofra. Alakası yok. Bir erkek ve dişilikle. Ama sonunda bir tayi marbuta müenneslik alameti taşıyor. Onlara ne diyormuşuz? Lafzi mecazi müennes. Peki üçüncü müennes türleri semai müennes. Semai demek duyarak öğrenilen, kurala dayanmayan, duyarak öğrenilen müennes kelimeler demek. Hani yukarıdaki alametleri taşımıyor. Ama Araplar müennes kabul ediyor. Bunlara biz semai yani duyarak öğrenilen müennes. Müennes olduğu duyarak öğrenilebiliyoruz. Alamet taşımıyor çünkü. Bakın gerçek dişi olmayan, sonunda dişilik alameti de bulunmayan fakat Araplarca dişi kabul edilen bazı kelimelerdir. Duyarak öğrenilen bu semai müennesler şunlardır. Bunların müennes olduğunu alametleri olmadığı için anlayamıyoruz. O zaman müennes olduklarını duyarak öğrenmemiz gerekiyor. Bunlara semai müennes diyoruz bak. Gerçek dişi değil bunlar. Dişilik alameti de taşımıyor. Yukarıda saydığımız 3 dişilik alametini de taşımıyor. Ama Araplar müennes kabul ediyor.
Biz bunlara semai müennes diyoruz. Peki bunlar neymiş? Bir, vücudumuzdaki çift organlar. Bak, çift organlar semai müennes kabul edilir. Ne gibi? Kulak, kol, bakın bacak, ayak, göz, çift organlar. Hep müennes kabul edilir. Ona göre müennessiz de müennes kabul edeceksiniz. Ona göre bu hükümleri uygulayacaksınız. İki, gayrı akıl, akılsız isimlerin çoğulları, sadece çoğulları ama. Akılsız isimlerin çoğulları. Yani akılsız isim ne demek? İnsana ait olmayan, diğer varlıklara ait olan her şey, her çoğul akılsızdır. Yani hayvanlar diyeceksin, kapılar, pencereler, efendim ağaçlar, elmalar, meyveler. Bunların hepsi akılsız çoğul demektir. Akıllı varlık olarak insan kabul ediliyor arkadaşlar. Onun dışındakilerin hepsinin çoğulları da müfret, müennes olarak kabul edilir. Bak, müennes olarak kabul edilir. Onun için onların her şeyleri müennes gelecek. 3. Ülke, şehir ve kabile isimleri müennes kabul edilir. Bak Mısır, Şam, işte Gatafan kabilesi, tamam mı? Ya da Oğuz boyu, tamam mı? Kınık boyu gibi kabile isimleri, şehir isimleri, efendim ülke isimleri müennes kabul edilir. 4. Rüzgar ve çeşitli ateş isimleri de semai müennes kabul edilir. Deburun, batı rüzgarı demekmiş, sairun, şiddetli ateş, narun, ateş bak. Bunlar semai müennes kabul edilir. Peki bunları nasıl öğreneceğiz? Arkadaşlar okuyup tanıdık hale gelecek bize. İlla ezberlemenize gerek yok bunları, bu maddeleri. Ama birkaç defa okuyun şöyle. Ondan sonra hatırlamaya çalışın. En çok kullanılanları. 5. Canlı fakat akıl sahibi olmayan topluluk isimleri de semai müennes kabul edilir. Topluluk isimleri ama canlı fakat akıl sahibi değil. Bak, İbülün develer demek. Ganemün koyunlar demek. Hemmâmün güvercinler. Cins isimleri yani. Bak, canlı fakat akıl sahibi olmayan topluluk isimleri de müennes kabul edilir. Ayrıca bak şu isimler de semai müennestir. Araplar bunları müennes olarak tanıyor. Bunlar yukarıdakileri hariç bunları da kural dışı olarak müennes tanıyorlar. Müennes olarak kullanıyorlar. Bakın bu kırmızı olanlar önemli. Bunlar çok geçen kelimeler. Yukarıdakilerin bazıları geçiyor.
Peki nedir? Tarik yol demek. Ruh, ruh. Altta bakın şurada Türkçeleri var sırayla. Tarik yol, evet, ruh, ruh, sin yaş demek, nefs, nefis, der, ev, yurt demek, ayn göz, şems, güneş, el harbu savaş, el ardu yeryüzü, dünya yani, el bi'ru kuyu, el asa, asa, enneru ateş, ed dünya, dünya. Bak bu kelimeler müennes kabul ediliyor Araplar tarafından. Onun için bu kelimeleri iyi bilmeniz lazım. Mesela bir ayette bakın vel arda yeryüzünü vada'ahe koydu. Bakın yeri belirledi, var etti. Bak he diyor bakın. Gördünüz mü? Yere ait zamiri ye müennes geliyor şu. Neden? Çünkü ard müennes kabul ediliyor Araplar tarafından. Hâzihin nâru diyor bakın bu ateş. Gördünüz mü? Hâzihi müennes geldi. Niye? Çünkü ennâru semai müennestir. Müennesi alamet taşımıyor. Gerçek müennes de değil. Araplar müennes kabul ediyor arkadaşlar. Bu kadar. Mecburuz biz de öyle kabul etmeye. O halde şimdi semai Arapçada hakiki gerçek müennesler Ayşe, işte Fatma, kız, tavuk gibi. İkincisi lafzi mecazi müennesler var. Bunlar gerçek müennes de değil. Gerçek müennes veya müzekker değil. Ama Araplar bunları müennes, dişi olarak kabul ediyorlar bu kelimeler. Yani sonunda dişilik alametlerinden birini taşıyan ama gerçek müennes olmayan isimlere biz mecazi müennesler diyoruz. Semai müennes gerçek dişi değil, dişilik alameti de taşımıyor ama Araplar dişi kabul ediyor, müennes kabul ediyor. O tür isimlere de semai müennes diyoruz. Semai müennesleri ancak duyarak, okuyarak öğrenebiliriz. Bir, çift organlar. İkincisi bakın gayri akıl isimlerin çoğulları. Üç, ülke, şehir ve kabile isimleri. Dört, rüzgar ve çeşitli ateş isimleri. Beş, canlı fakat akıl sahibi olmayan topluluk isimleri. Semai müennes kabul ediliyor. Ayrıca şu kelimeler, bunları mutlaka kafanıza yazın. Bu kelimeler çok fazla kullanılır. Bunları bilmeniz gerekiyor. Semai müennes kabul edilir. Burada sizin en fazla kulağınız şu birinci maddedir bakın. Şu birinci madde çok kullanılır. İkinci madde, üçüncü madde, Bu 1, 2 ve 3 madde, bir de 6. madde. Bunları belirlemeniz lazım. Diğerleri az kullanılan bir şey, özelliktir. Ama bunları dediğim gibi 1, 2, 3 ve 6. maddeyi iyice belirlemeniz lazım. Arapçada bir de bakın hem müennes hem de müzekker olarak kullanılabilen isimler vardır. Yani sen aşağıdaki isimleri ister müzekker isterse müennes olarak kullanabilirsin. Peki müzekkerlik alameti, müenneslik alamet taşıyor mu? Taşımıyor arkadaşlar. Bakın hiçbirisi taşımıyor. Ama müennes olarak da kullanabiliyorsun bunları. Müzekker görünüyor ama müennes olarak da kullanabiliyorsun bunları. Peki ne mantığı var diyeceksiniz. Arkadaşlar Araplar öyle kullanıyor. Bize bir mantık yok bize göre. Keşke olsaydı da tekrar bu ayrıntıya girmemize gerek olmasaydı. Ama dilde çok mantık aramayacağız. Böyle kullanılıyorsa biz de öyle kullanacağız. Doğrusu bu dilin sahiplerinin kullandığı şekildir. Neyse odur. Onu öğrenmek zorundayız. Ama bunlar önemli değil bakın. Bu kısım önemli değil burası. Sadece bilginiz olsun diye ben şöyle baktım. Şöyle bir iki tanesini okuyun. Bunlar müzekker ve müennes olarak efendim kullanıldığını kafanıza yazın inşallah. Evet, isimlerde müzekkerlikte dedik ki müzekker gerçek erkek veya dil bilgisi bakımından erkek kabul edilen isimlerdir. İşte Muhammed Raculün gibi. Müennes gerçek dişi veya dişilik özelliği olmadığı halde dil bilgisi bakımından dişi kabul edilen kelimelerdir. Müenneslik alametleri 3 taneydi şurada. Efendim bunları tekrar edip hafızanıza yazmaya çalışın. Çünkü dil bilgisini bilmeden Arapçada ilerlemeniz biraz zor. Diğerlerini de anlayamazsınız. Efendim Allah kolaylık versin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.